Hepinize yeni bir videoyla merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yapı Craft'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım.
Şarkıyı yeniliyorum ama dur.
Evet, diğer bölümde çok geç açtığımız şarkıyı tekrardan açtık.
Başlattım yeniden.
Şimdi bu videoda ne yapacağız?
Evet, oyunu bitiriyoruz.
Ev yapmaya çalışacağız. Onun için de öyle Zafer'cim sesini, kendi sesini kıs.
Maden.
Kendi kendine.
Ben tam bir salak.
Şimdi geldik buraya. Burada zaten biraz şurayı kazıp içeri gireceğiz demiştim. Şöyle şimdilik küçük bir baraka yapacağız.
Ama oyunda sadece ikimiz varız değil mi?
Evet.
Evet tamam. O zaman ben yanlış gördüm.
Arkadaşlar şurayı biraz büyütelim de.
3 dakika.
Aa, ben demir buldum sandım.
Ama 3 dakikaya portal yapılır.
3 dakikaya portal derken
Portal bildiğim portal. Ne
yapamayız.
Evet.
Yapamayız.
Yaparım ben.
Ya Zafer ya, bir uydurma.
Bana inanmıyor musun sen şimdi?
Ya Zafer nasıl yapacaksın? Hiç demir buldun mu?
Suyla lav buldum. Suyla lav.
Peki üçüncü demirin var mı?
Şimdi demiri de bulurum.
Bak işte bulurum. Hem daha portalın nasıl yapıldığını bilmiyor.
Kurtuldum.
Şimdi evet, hemencecik şuraya küçük bir tane ev yaptık. Evet.
Ama sen bana evli misin dedin ya.
Hı.
Bir ekrana bakar mısın? Ben senin amanım.
Ne oldu? Zafer ölmüş. Aga.
Zombi köylü tarafından.
Şimdi arkadaşlar craftingimizi şuradan alalım.
Ya ama ya niye buraya çekiyorsun?
Devam ediyoruz. Şimdi bunu yaptıktan sonra şurada bir tane
Oha ne kadar uzaklaşmışsın sen de ya.
crafting, yani sandık yapmak istiyorum. Bir iki tane yaptım şöyle.
Bu dağın öbür tarafına gidip geri bulacağım o madeni. İlla var o madeni geri bulacağım, o yeri geri gideceğim. Bana ne?
Şimdi şuraya 40 tane koyalım. Şuradan hemen alalım. Yiyelim havucumuzu.
Şimdi bu videoda dediğim gibi ev yapacaktık ama planlar değişebilir. Onun için öyle çok şey yapmayı planlamıyorum. Şuraya birkaç tane daha sandık yapalım. Üst üste. Şöyle. Tamam. Tamamdır. Bakın güzel bir tane evimiz oldu. Şimdi buraya ev yapacağız ya. Ev yapacağımız için bizim biraz toprağa ihtiyacımız var. Ve toprağı da toplayarak toplayabiliriz. Şimdi envanterimi boşaltıyorum da. Şöyle şunu bırak. Bunu da bırak. Tamam. Şu kalsın. Hemen şuradan bir tane
Yes.
buldun mu?
Az kaldı.
Hemen.
Gördüm.
Evet. Ne oldu?
Şu olmadı.
Yok, bana seslendi sandım mı? Evet. Şuradan hemen topraklarımızı kazalım. Aslında şunları kesip yerine ev yapabilirim ki. Yani yerini topraklarını kazabilirim ki. Şimdilik biraz yavaşız. Çünkü malzemelerimiz o kadar da iyi değil. Onun için biraz yavaş yavaş kırıyor ama sıkıntı yok.
Galiba buldum yeri.
Ya bakayım koyuncuk. Nereye gittin koyuncuk? Hemen
Yani o yeri bulmadan
koyuncuk. İki tane yünümüz oldu. Aha şurada bir tane daha koyuncuk.
Yes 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 buldum. Buldum.
Aferin sana.
Pes etmedim.
Bulursan gösterebilirsin.
Abla bak aynı madende.
Aferin. Şimdi arkadaşlar burada toprak kazmak uzun sürecek. Onun için ben şöyle bir bistek falan kazıp geri gelirim. O zaman görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ben odunlarımı yani topraklarımı topladım.
Şimdi nasıl bir şey, bir stack artı 45 tane odun, yani toprak bundan topladım. Şimdi bu videoda ev bitmeyebilir. Büyük ihtimalle de bitmeyecek. Onun için ben bir dahaki videoda da eve devam edebileceğimizi düşünüyorum. Kapı çalıyor arkadaşlar, ben geliyorum. Arkadaşlar ben kapıya baktım geldim. Sayın annem gelmiş. Güzel güzel annem. Lan. Öyle çok bir şey yapmayacağım. Aslında şimdilik bize bu yeter ya burası. Şimdilik tarla yapalım biz. Evet, bu bölümde tarla yapalım. Zaten yeterli kadar odunumuz da var. Bence çok mantıklı. Zafer o bir sürü demir de topladı. Yatak da yapabiliyoruz. Yataklarımızı yapayım hatta ben. Biraz şunları koyayım. Olmuyor mu? Arkadaşlar bir renk bulalım. Hemen çabuk olalım da akşamleyin şey olmaz. Aha tamam. Heh. Hemen aldım. Görmüş olduğunuz gibi.
Abla yol kırma yeteneklerimi kullanıyorum şu an.
Zafer hadi topladıysan seni bana TP'leyeceğim.
Hayır hayır hayır. Sen benim hiç bana.
Beyazmış zaten.
Sen sabah yap bence.
Yok olmaz öyle şey. Arkadaşlar şunu hemen atalım şöyle gitsin. Zafer gel. TP'liyorum seni.
Gel. Hayır.
Ne oluyor be?
Hayır. Hayır.
Arkadaşlar şurayı bir tık daha büyütsem.
Abla şu an buradan hangi ne haller çekiyorum biliyor musun? Ha, biliyor musun? Ha? Biliyor musun? Ha? Biliyor musun? Ha?
Bilmiyorum.
Benim verdim ona.
Aha kazma gitti. Zafer bak çabuk ol.
Yes!
İşte ben bulacağım dedim. Ben bulacağım dedim. Buldum.
Alıyor mu?
Buldum.
Neyi?
Buldum.
Neyi?
Demirlerine dur. Birazcık bekle. 3 dakika ondan sonra kazıp geldim.
Demir kazma balta yaparız değil mi?
Oo, yaparız yaparız. Set bile çekeriz. Ama bak ama bak ama bak. Buldum bak.
Hemen bakıyorum. Aferin sana. Hemen.
Sen benim kaç tane demirimin olduğunu biliyor musun?
Arkadaşlar Zafer gelene kadar biz de
Yes, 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 yes. Şimdi da ta ta ta.
bir tane veriyor. Hemen şöyle iki tane yapalım.
Ben demirleri kazdım da. Dur şuranın koordinatını alayım. Al.
Boşun koordinatını al. Arkadaşlar ben koordinat alıp geleyim. Ben koordinatı alamadım.
Çünkü ben öldüm.
Hadi gel, hadi hadi hadi.
Ama Allah rızası için niye üstü açık bu şeyin?
Hadi uyu uyu. Boş ver, sorgulama. Dur ben de uyuyacağım şimdi. Nasıl ama? Bak ben yaptım her şeyi. Sen ne yaptın? Yemek de vereyim de sana.
Ama ben 25 tane demir topladım.
Hı. Aferin işte, görevin o. Hadi uyu.
Ben onları almak için canım acıyor.
Heh.
Ne haber? Ama ben şimdi gidip neleri
Dur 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 dur. Geri gel. Geri gel.
Ne oldu?
Al şunları. Lazım olur.
Yemek at, yemek.
Attım.
Çok ihtiyacım var. Atmadım.
Attım, gelir şimdi.
Heh, ben gidiyorum, bay bay.
Bay bay. Zafer Zafer dur dur. Demirleri ver.
Şu demir. Dur ilk önce şunları sen pişir. Ben kendime kazma. Ben set çekeyim, bir de şeyin adı neydi?
Kalkan yapayım, bir de kazma yapayım, bir de kılıç yapayım.
Tamam sen yap. Şimdi
Sen git.
arkadaşlar
Ama niye odun kullanıyorsun?
ne oldu ki?
Odun kullanma, bende kömür var.
Ha, var mı? Koysana.
Zaten bir tanesini odunla kim vermişmiş. Şimdi bende bayağı bir var. Ben orada boş boş mu duruyorum sanıyorum?
Arkadaşlar şöyle 4x4'lük.
Ben şuradan birazcık blok alayım en iyisi de. Şuradan bir stek şey alayım, toprak.
Zafer toprak alma, taş al. Dur ben sana taş atıyorum, bak kapının önünde taş var.
Tamam. At sen, ben gelirim.
Arkadaşlar bu bölümü burada bitireyim. Hemen bu bölümün devamını kısa bir video oldu zaten çekip atacağım. Hoşçakalın, bay bay.